Heyo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğim ama bilmiyorum yani. Uzun bir süre video çekmiyordum. Bilmiyorum, bazen düşünmüştüm kanalı kapatsam mı diye. Yani şöyle bir olasılık da arkadaşlar. Bazı videolara bak. Mesela ilk bölümde 10 like istemiştim yani 10 like uygundu bana göre. 45 beğeni atmışsınız. Diğer videolara 20 like isterim yani. İstiyorum ben bunu. Göreme gerek yok. Bizim like sınırımız 20 zaten. Bunu çoğu kişi bilir, bilmiyorum, belki bilmiyorsunuzdur. Ben like en fazla 20 like veya 20 yaklaştım. Bazıları 20'ye yaklaşmış. Bazılarına baktığımda 7, 8 hatta dislike de almış. Dislike almış beni yani bilmiyorum, beğenmeyenler böyle yorumlara yazsın. Niye yani şu konuda beğenmedim kardeşim. Şurada hata yapmışsın. Veya benden küçükse bu konuda hata yapmışsın abi. Şunu düzeltmelisin desin. Veya benden büyükse ve benden ya da size kendine hitap edebilir. Benim sıkıntı olmaz. Ama yani yorumlar gelmiyor. Mesela ben bir seriye başlamak istiyorum. Mesela nasıl diyeyim, korku oyunlarında bir seri yapacağım. Mesela bazı derlediğim korku oyunlarında bir seri yapacağım. Seri yapmamı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama yani yorumlara belirtin diyorum. Şu bir iki arkadaş yani belirtmiş bana, belirtmemiş. Şimdi bazı arkadaşlar yani videoda beğenmişler, yorumlarını yapmışlar. Biz beğendiğim yorumlar oldu, beğenmediğim yorumlar da oldu. Yalan yok, hiç beğenmedim yorum olmadı. Hepsi güzel yorumlar attı. Güzel yorumlar oldu. Arkadaşlar videomu beğenirseniz çok sevinirim. Büyük bir kanal değil. 10 milyon, 20 milyon, 40 milyon, 30 milyon abone yok. 89, 88 kişilik bir ailemiz var. Ben bu ailemizi seviyorum. Bunları korumak istiyorum. Hani umarım videoyu beğenirsiniz. Hani bir de bu arada video izleyip de abone olmanızı yapmayın. Hem video da izleyin, abone olun. Orta olsun, tamam diyelim. Arkadaşlar buna ilk serimiz var. İlk seri bilmiyorum, ilk iki videoyu çok güzel beğenmişsiniz. 5 like almış. 2-3 dislike almış. Şu beni alakadar etmez. Oyunumuza başlayalım şimdi. Hayır, reklam geldi. Hiç sevmiyorum şu reklamda ya. Abi niye reklam geliyor? <laughs> Ben videolarıma reklam koymuyorum. Gelmez yani. Bilmiyorum çünkü. Reklam koymuyorum.
Alalım anahtarımızı. Ne yapacağız? Korku, evet korkmuyorum ya, yok. Korkunç oyunlar var. Benim bazı arkadaşlarım var beni izleyen. Ya video korkunç diyorlar bu oyun için ama ben çok sanmıyorum. Güvende olduğuna eminim. Yani ne yapayım? Anasını ya. Abi ne kadar reklam veriyor şu oyunlar ya. Reklamdan iyi para kazanıyorlar yani. Tabii de. Sesini açayım mı? Korkutayım sizi. Evet, okuyayım mı? Ne oluyor? Burası benim evim değil. Kahraman kızım nerede? Evimi terk etmek için çıkış kapısının anahtarını olmalıyım. Bu arada bu oyun daha güzel olmuş. Bir de bunun üçünü çıkmış. Üçünü beğenirsen bir 25 like gelsin artık. Yani 20 like dedim ama 25 like fazla like istiyorum. Ben de az like isteyebilirim. Az like istiyorum. Abi bu arada şöyle bir şey var. Like'dan ben kesinlikle para kazanmıyorum. Kazanırım kazanırım abi. Yani abone hem de yok para kazanıyorum. Ben YouTube'dan para kazanmıyorum yani. Ne kadar iyi. Karım bana iki not bırakmış. Bunları bulup anlatmak istediğini çözmeliyim abi sus. <laughs> Oğlum çıkın işte. Çok komik değil mi? Terleyelim beni. Çok komik. Yarın bak kıracağım. Ben onun parasını sen ödemiyorum. Ben ödüyorum. Ne olacak ya? Parasını sen ödemiyorsun canım. Ben ödüyorum onun parasını. Mesela bana kızıyorlar hep ne kırayım diye. Ne diyeyim yani? Ne cim var? Ne diyeyim? Buna ne yapar? Ne yapar? Sen beni ne yapar? Adamın içinden bir şey olmadı. Deli kalırım manyak mı? Ya bu şu an korkmuyorum. Gerilim yok sanıyorum. Aynen çıkarsa korkarım bak. Yalan yok. Aynen çıkarsa korkarım. Korkarım. Ya şu anda korkmam. Kızımı bulamıyorum. Nereye kadar ne kızı? Kız senden pahalı he. Lütfen bize yardım et. Neredesin lan? Niye yardım et? Yardım etme parayla parayla. Bedava yardım yok. Uğraşamam öyle. Yani benim canım yanıyor sonra. Ben ölüyorlar. Benim tarafından bir şey soruyorlar ya. Beni deşiyorlar sonra. Abi ciddi misin? Kapatıyorum ya. İnterneti kapatıyorum. Kapat gitsin internet. Kapat gitsin. İnternet seviyorum. Kendi şeyini seviyorum.
Anormal şeyler oluyor. Kendini korumak için bıçak ve evden çıkmak için anahtar bulmalıyım. Ay ben bıçak aslında kullanmayı biliyorum lan. Anam ben de kuracakmış. Acı bucu. Acı bucu. Acı bucu. Şimdi bu koca lan sen. Ana adam olmuş da bir tane mi koruyor? Nasıl kendim koruyacağım? Aferin sana. İyi yaptın. Sen karnını koru. Ben de mafya basayım tamam mı bak. Yok da attım bak. Sen karnını korursan ben de mafya babası olacağım. Mantıklı bir neyse tamam. Ama öbür tarafta zebanını ne yapalım? Lan kızım ne yapıyorsun ya? Dolanmış arsamdan. Şerefsiz misin kızım sen? Şerefsiz ya. Anladın mı? Dolabı atayım ya. Açmasam içimde kalır bak. Yok. Çıkar. Sandım ama çıkmadı. Ya bu kendi koruyacakmış. Olmaz kızım gibi. Acaba kızın elinde acaba nereye kayboldu? Onu kurtarmak için tüm odaları kontrol etmeliyim. Oğlum ne uğraşıyorsun ya? Sizin kaynağını bulayım. Ana. Oğlum sen lan kızı imansız. Allah belanı versin. Şerefsiz. Şerefsiz. Özür dilerim. Ne yapıyor abla? Posta getireyim mi posta? Posta. Ne, niye çarpmışım ne anladım? Çok bir şey yapmışım. Tebrik ederim seni. Biliyorum ha. Biliyorum şunu var. Hayatımda oldu. Biliyorum. Ama nasıl götürüyorum? Vallahi ben. Ana duvara girdim lan. Pardon. Acı yani. Bütün odalara baktım kırmızı yap gibi takip etmeliyim. Ancam vardı lan gerizekalı. Saattir ben ne diyorum burada? Aslında hiçbir şey demiyorum yani, mantıklı olabilir. Bu bölümde ise kaçarak kurtulamayacağına inandım. Onu takip ederek Bodrum'a yüzleşmeliyim. Ya takip et, hadi takip et, ne bileyim. Abi gideceğim, bunu alacağım ben abi. Biliyorum çünkü. Almasam açamıyorum. İki eksik parça diyor. Elimi ısırdı, karnın doydu mu? Bizim de kaşar, sucuk. Ne ararsan var babacığım. Gel yedireyim sana, karnın doydu. Elimi ısırma. Sonra bana üzülü gözüyle bakıyorlar. Üzülü diyorlar, elini ısırmış, manyak adam diyorlar. Şimdi diğer eşya verdim. Acı. Acı bu pisliği diyor. Pisliği. Eşya parlamıyor. Nereden bulayım oğlum? Bütün zaten bakacağım mı? Aa, orada. Şahin gözler.
Aa bir şey beni tutuyor. Tutamam lazım. Kurtulmam lazım. Tamam. Acı bu cici bu cici. Yürek yemiş. Aa, terlik. Acı bu cici acı bu cici. Yürek yedin mi sen? Acı. Buradan kaçamadım. Ben burada bunu bulamıyorum. Bir kere oynamıştım ben. Ama unuttum. Bu kızım işte şu an tehlikede. Onu kurtardıktan sonra böyle bu evi kaçırmalıyız mı? Bu evden kaçmalıyız. <laughs> Ya. Oğlum bak o kadar korona dokun. Isırdım seni. Vallahi hiç affetmem. Çürü. Ya benim kızıma dokunamazsın. Kız yok ki ya. Teleport mu kızım? Kızım niye ağlıyorsun? Acıdı. Arkadan kesin gelecek. Ne dedim? Ne dedim? Ya ben anlamıyorum. Niye mısın? Başı mısın? Yer boğaz mısın? Ya gebert beni ne uğraşıyor? Ne yapacağız bunu şimdi? Geberteceğiz ha? Her türlü. Bu saçmada bir arada artık bir son vermem lazım. İblisi öldürmek için kitapları birlikte toplamam. Abi sen ne kitabı ya? Okumam biliyorsun ya. Gerizekalı ya. Evet. Kitap. Kitap yok lan. Oğlum nerede? Sen burada var. Kimi okumam lazım? Kimin okumayı sevim bir öğrenciyim. Ne alaka? Bu video çok fantastik, bombastik oldu. Bu yüzden var şimdi komik anlar diye açsam izler misin? Bilmiyorum ya. Abi kanal açtım, video çekmiyorum çekeyim. Bak bu videoyu atacağım. Şimdi dakika bir daha şimdi. Oğlum nereden bazını görmedim ki ya. Vallahi görmedim. Bazını kanka beyler bunlar. Aşağıda yorumda yazmayı unutmayın. Bu arada video 25 dakika geçmese. Siz beni ısıtın, ben sizi ısıtamam. Abi bir şeyler beni tutuyor. Kurtulmam lazım. Ana, ne şey lan bu? Vallahi çok iyi. Ya tamam kitap ne yapıyor ya?
Bu tarz iblisten kaçarak kurtulamazsın. Allah Allah. Öğrendim. İsim bir bıçak bulması. Eyvah. Bıçağı sadece iblisin kalbine saplayarak onu öldürmelisin. Abi tabancayla öldürsem olmaz mı? Tabancayla sıksa kafaya iki tane. Ölse. Öpsek onu bir. Öpsek onu bir. Istırsak hatta yalarım ben onu bile. Come on. Come on gel hadi come on. Come on. Kızımı kurtardım fakat karım hala onun elinde. Karım oğlum karıyı bulsana, kızı ne yapacaksın, kızı boş ver. Onu da kurtarmalıyım. Evdeki notları bir ipucu bulmam. Evde notlarda bir ipucu bulmam lazım. Karımı bırak lan. Ulan şu şaka bak. <laughs> Yani arkadaşlar ben ne yaptı lan? Hiçbir şey anlamadım. Ne yaptı kanka? Şş, alo kız. Fadik. Ne yaptın orada? Ana. Teleport oluyor lan bu. Sen teleport mu oluyorsun? Zili bu zili. Allah Allah. Abi. Çok korkuyorum şu anda bak. Oğlum çok korkuyorum beni şu anda. Abi ben seni evlenmek istiyorum. Niye bu kadar? Sen kafayı yemişsin çünkü. Yaşadın kafayı yemişsin. E ben yok. İflas etmişsin ben. Okuyam. Karını çok mu seviyorsun? Onu benden alamazsın. Canım seni alırım o zaman. Mantık zeki. Kızımızın zarar görmesini ben de istemezdim ama karını öldüreceğim. Hadi öldür. Hadi erkeksin öldür. Onu kurtarmak istiyorsan eski evimize gel. Evimiz mi? Sen evlendik mi? Manyak. Manyağa bak ya, manyak kız ya. Sen bizi evlenmişsin ama boşuna. Ben seni sevmiyorum kızım. Bırak peşime ya. Fadik. Polis. Polis abi kurtar bir de yol. Fadik. Ben niye Fadik ya? Hadi bak lan sen. Ben nereden çıkacağım ya? Çıkıntı yok burada. Beni tortlamayın oğlum. Tortlamayın ne oluyor? Abi niye çıkamıyorum? Kapı yok burada. Acaba neden? Beyin yok ki. Yok yok. Ben niye kendimi atıyorum? Abi nasıl çıkacağım? Hı? Bir daha bunun için uğraşamadım. Oğlum ne devrem var? Bak biraz falan vardı. Kafa yapmış. <laughs> Düşünüyorum şöyle bak. Bir derdim bir. Artık bu iblisten kurtulmanın vakti geldi. Karımı da kurtarıp buna bir son vermeliyim. Kanka rüyan da derim de rüyan bile buna el vermez. Vallahi diyorum bak. Abi boş ver karnını. Sana karım yok. Fıstık gibi küçüksün. Vallahi ısırırım kızım seni. Bırak onu. Yalarım hatta. Seninle evlenemem diyeceğim mi? Kafayı sıyırmışsın sen. Evet. Hadi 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 sapla ona. Vakız. Fakız.
Bana sokma. Geberdi. Ay geberdi. Vallahi geberdi. Kız yakışıklıymış işte. Öldün mü? Bu korku macerası bize birlikte olduğun için size teşekkür ederiz. Oyun senaryo bölümü başarıyla bitirmiş bulunmaktadır. Oyunda zevk oynayabiliriz. 20 bölüm daha size bekliyor. Hey! Benim 25 like atısın. Bu ne? Oynayayım mı? Evet, kaç dakika oldu? Olmasın diyorum. Uzun uzun atıyorum ama izlemiyorum. Seviyor sevgisini. Ana nereye gitti lan? Hadi bir şey. Şimdi ben ne yapıyorum? Ne oynuyorum? Amacım ne? Yani menüden diyeceğim. Yani şu anda oyun bitti. Bölüm seçtiğim kabus. Abi hikaye oyundur bak şimdi. Kabus. Aslında kabus yazıyorsunuz. Kabus oynayacağım. Fetiş yazıyorsunuz. Fetiş oynayacağım. Günlük ritüelimizi yapıyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz. Yorum yazıyoruz. Ve bu kadar. Havalı bir şey mi oldu? Yorum yapın. Beğenin. Abone olun. Bildirimleri açın. Size bir video daha yapacağım. Çok garantili bir şey söyleyeyim şu anda. Videoyu beğenin. Evet.